Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahmacun yapacağız. 2 kilo undan yapmak istiyorum. Biraz fazla olacak bugün. 2 kilo un, 1 maya, tuz, bir bardak süt ve su ile yoğuracağım bunları. İçi içinde burada 1 kilo kıymam var. Domates ve biber salçam var birer kaşık. Bir çay bardağı sıvı yağ, 4 diş sarımsak, soğanlarım var, biber karışık biberlerim var, bir demet maydanoz. Bir kase kadar da hazır domates sosum var. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber kullanacağım sadece. İlk önce hamuru yapmakla başlıyorum. Mayanın bütününü atıyorum. Ve bir bardak da ılık su. İlk önce bu şekilde yoğuracağım. Daha sonra kıvamına kontrol edeceğim. Hamurumuz yoğruldu. Şimdi mayalamaya bırakıyorum. Kıymayı, salçaları, domates ve biber salçasını kabıma aldım. Şimdi bütün biber ve soğanları rendeleyeceğim. Makinede rendeleyeceğim. Maydanoz, soğan ve sarımsakları da beraber çektiriyorum. Domates sosu. Bunu hazır aldım. Dışarıda marketlerde satılan domates sosu. Tuz, karabiber, pul biber ve bir çay bardağı da sıvı yağ. İçini güzel bir yoğuruyorum. Hamurum mayalandı bu arada.
Şöyle mandalina büyüklüğünde yumaklar alıyorum. Çok küçük yapmıyorum ben lahmacunları. Sacda pişiriyorum. Tabi aynı şekilde siz fırında da yapabilirsiniz. Ölçüyü, büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Yumaklarımı yaptım, hazırladım ve üstünü bir bezle örtüyorum kurumaması için. Bir merdane yardımıyla bir tabak büyüklüğünde yufkalar açıyorum. Tabak büyüklüğünde açtığım yufkaların üstüne hazırladığım harcı sürüyorum. Lahmacun harcını. Siz dilerseniz elinizle sürün, dilerseniz kaşıkla, hangisi kolayınıza geliyorsa. Yufkayı masadan şu şekilde alıyorum ve saçın üzerine koyuyorum. Bu şekilde lahmacunlarımız pişecek. Lahmacunlarımız çok güzel pişti. Hemen üst üste koymuyorum sıcağıyla. Sonra çok yumuşuyor. Şöyle biraz hafif soğuduktan sonra üst üste koyacağım onları. Çok güzel lahmacunlarımız oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyip yapanlara afiyet olsun şimdiden. Abone olmayı unutmayın lütfen.